Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Yine muhteşem bir video ile karşınızdayım. Bakalım önümüzdeki bölümde D H'da bizleri neler bekliyor? Dizimiz biliyorsunuz arkadaşlar reytinglerde üst sıralarda yer almaya devam ediyor. Karga'nın alkol sorunu geçtiğimiz haftaki bölümde ortaya çıktı. Hatta arkadaşlar e, sevdiği kızı da kaybettiğini biliyoruz. Yani e, aslında Karga'nın da geçmişinde bir takım zorluklar yaşadığını, hatta aşk acısı çektiğini biliyoruz. Dediğim gibi bakalım önümüzdeki bölümlerde Karga ve Devran cephesinde bizleri neler bekliyor olacak. Karga biliyorsunuz Devran'a racon kesmişti geçtiğimiz haftaki bölümde. Eğer biri senin kapının önünde sıktıysa yarın öbür gün sana sıkacaktır. Hatta orada e, intikam yemini de etti. Dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde Karga'nın söylediğine göre mutlaka Karga e, Devran'a sıkacak arkadaşlar. Bakalım bu gerçekleşecek mi? Tabii ki de ben gerçekleşeceğini düşünüyorum. Sizler de Devran karakteri veda etmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Bir sonraki Devran e, D H videosunda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.